Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ne oynuyoruz? Tsunami'den kurtulmak için inşaat oyununu oynuyoruz. Öbürkü tsunami'nin gelmesine 70 saniye var. Hemen bir konuşamadım. Yapı inşa edeceğiz ve tsunami'den hayatta kalmaya çalışacağız. Başlayalım. Şöyle bir temeli atalım. Temeli atmamız lazım. Bence iyi. 50 saniye kaldı. Hayatta kalamayacağız gibi ilk turda ya. Bence ilk turda hayatta kalamayacağız. Belli oldu. Hızlı hızlı koyuyorum. Abi nereye koyuyorum ya? Gel. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu kadar emek veriyorum. 20 çok az saniye kaldı ya. Olmadı ki. Yapamam ki o kadar az saniyede. Bas bas bas. Şu anda bütün tuşlara dokunuyorum. Bütün tuşlara dokunuyorum. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Abi hadi hızlı olmamız lazım. Aha tsunami geliyor. Bakayım. Abi asit geliyor ya. Böyle hayatta kalacağız. Heh. Başka türlü hayatta kalamayız. Bekleyelim. Hayatta kalırız. Bak size selam diyor. Selam gençler. Abone olsanız abone. Abone olun gençler, abone. Abone olun. Abone olmazsanız yerim sizi lan salaklar. Abone olun. Ananın ağzına. Of. Abicim asit direkt deliyormuş. Öğrendik. Bir daha öyle yapmayalım. Asit direkt deldi geçti. Asit buraya geldiği an deldi geçti bak. Geldiği an. Neyse. İnşaatımıza geri dönelim. Bu arada bu bölümün ikinci bölümü de gelecek. Bu ilk bölüm. Bunu bir seri halinde yapmak istiyorum. Bakalım ne kadar evimizi ne kadar büyütebileceğiz. Ona bakmak istiyorum. Sadece tek isteğim o. Sadece ne kadar büyütebiliyoruz. İyi büyüt ya, yapım iyi mi? Yapı benim de şu aralar konuşma dersine gitmem lazım. Hiç konuşamıyor. Koyalım hemen. Şu güneş de vallahi. Bütün tuşlara basıyorum.
Yaptım, bir kapı yapalım. Kapı. Bir dakika, bu taraf mıydı? Senin kafanı. Yanlış yapmışız. Kapı. Kapılar ve pencereler. Asansör de var bu arada ama para diyor. Paracık diyor. Kapı 100 dolar. Tam boşluk kalsın. <laughs> Merdiven. Ne oluyor? Merdiven. Abi para bitti. Üst kata nasıl çıkacaktık? Abi neden bu oyun? Neden 35 parayla başlatıyorsun oyuncuk? He. Gel bloklara gel. Hızlı hızlı kuracağız. Hızlı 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 hızlı. Tsunami'ye 28 dakika kalmış. Acaba asit mi gelecek, lav mı, tsunami mi? İnşallah Titanic tsunamisi gelmez. YouTube geçer. YouTube. Abi nereye koydum? Aa, oo. Video hızlandırılmış gibi oldu. Video yine like atmayı unutmayın. Şu gariban çocuğa bir like atın ya. Oğlum. Bütün hızımla koyuyorum. Koy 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 koy. Abi tsunami, mega tsunami geliyor. Oh, hızlı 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 koy oğlum. Az hala. Oh. Oğlum geliyor ya. Of. Yapamadık. Ananın ha. Ana kemiklerine tüküreyim. Oh. Oh. İn. Oh. Hayatta kaldık lan. Abi ölmeyiz değil mi? Öldük mü? Öldük mü? Yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz. Oh! Değil mi? Bitmemiş. Aa, ananı. Bitti. Değil mi? Allah. Vallahi ben. Oh bitmiş. Kaç paracık gelecek paracık.
52 TL. Türk lirası. 52 Türk lirası. Bayağı iyi. Bayağı iyi kanka, bayağı iyi ya. Bu arada 60 katlı bir bina yapmak istiyorum. Bakalım 60 katlı bina yapabilecek miyiz? Bekle, pencere kaç TL Türk lirası? Bakayım hemen. İnşallah 52'den azdır. Kapılar ve pencereler, pencere. Gözlerim yaşardı. Lan oğlum. Al. Pencere 0 TL. 0 TL bir merdiven almak için Türkiye'de 60 sene çalışmanız lazım. Şurası mı? Tam kapı hizasında, aynen öyle. Bloklar, reklamlar, döndür. Of, çok güzel oldu ya. Şimdi kendimi kıskanıyorum. Kendimi kıskan. Neyse, koy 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 koy. Bakayım. Of of. Yalnız. Biz yanlış yaptık. Kapı tarafı bu tarafmış. Allah be. Neyse, küfür yok. Biri geliyor. Biri mi geliyor? Biri geldi. Biri geldi. Biri. Kim arıyor gelmiş. Ablacığım kimsin ya? Niye geldin? Ev daha bitmedi. E bitse? Bitmedi ki anası. Aa, oğlum 4 oldu ya. Of. Ha, onlarındaki. Küfür etmek yok dedik de. Ettik. Abi tsunami gel. Abi son anda. Yani üst kattaymış. Öldük bence. Bir şey değil mi? Tsunami bence kapalı alanda oldu mu? Oluyor gibi. Bana öyle gibi gibi geliyor. Şu katı da yapalım. Anam. Aa, Allah belanı ya. Abi öldük oğlum. Ölmemişiz. <laughs> Kapatalım o zaman. Ölmediysek son bir kez daha kapatabiliriz. Kaç Türk lirası aldık ya da dolar aldık. Dolarmış. Ben Türk lirası diye o kadar. Oğlum bitmedi mi lan? Allah Allah. Sabır ya Rabbi.
Bitmiştir herhalde. Bitmiş mi? Bitmemiş. Oş, oha! Abartma, abartma, abartma. Kabartma tozu, abartma koku. Bu arada abi oha, bu dev uçlu tsunami diyor lan. Okumamışım. Pardon, pardon, sövmeyin. Orada yorum da atmayı unutmayın. Size bir soru. 1 artı 1 eşittir kaçtır? Bunu yorumlara bilenlere hiçbir şey yapmayın. 1 artı 1 kaçtır? Bunu bilenler artık zeki. Deha. Çok zeki biri. 1 artı 1'i bilenler zeki oluyor. Ve bu arada videoyu bitirelim. Burada video bitsin. Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Aa, konuşmayı unuttum. Bu serinin ikinci bölümü gelecek ve bunu bir sürü üst katlı binalar yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.